Orası.
Nereye?
Ne anladı bu evde?
Beni benden alırsan seni sana bırakmam.
Deren.
Yanı başımda olsan da bir adım bile atmam.
Deren.
Kadrimi kıymetimi, sana olan sevgimi bilmedim, bileceğim yok.
Ah.
Ah yalancı dostlarımla, el alemin lafınla bilmedim, bileceğim yok.
Den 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 den. Bu gönül az mı kahrını çekti? Bensiz aşkın neye yarar ki? Kaç kere kırdın, yerlere attın. Yaralı kalbim affeder mi?
Ah bu gönül azımı kahrını çektim. Bensiz aşkın neye yarar ki? Kaç kere kırdın, yerlere attın. Yaralı kalbim affeder mi?